Zümrüt sen nereye çıktın kızım? Ha? Nereye çıktın kızım? Bak ya. Cesur. Ne yapıyorsun oğlum? Taguna bak taguna. Ha? Yağmur mu yağıyor oğlum? Ha? Yağmur mu yağıyor? Zümrüt sen niye oraya tünedin kızım? Ha? Her yer çamur. Zümrüt. Ya çita gibi ya. Allah'ım esirgesin ya. Zümrüt. Bak bakayım bana. Al kızım. Zümrüt. Nerede babasının kızı? Zümrüt'ün de şuraları beyazlaşmaya başladı. Annesi gibi aynı. Şuraları. <laughs> Zümrüt. O benim aslan parçası. Tatlı kızım. O babasının kızı. Bu da babasının kızı. Bunun da beyazları var kenarlarında. Bunun zaten var. Tagun. Ha. Bakışa bak bakışa. Zümrüt. Vallahi oraya tünedi. Dışarısı da acayip çamur. 3 gündür zaten Mersin için sel uyarısında bulunmuş AFAD. Bakalım ne olacak ama bu yuvaları iyi. Burada da yuva var arkadaşlar. <coughs> Böyle. Şimdi annesi orada yatıyor. Kızım. Aferin. Şurada da bir minder var. Böyle minderlerin üstünde. Ha, yatıyorlar. Burayı normalde kapatıyorum. Akşamları sadece şu küçük delikten girip çıkıyorlar. O da daha iyi oluyor. Ha Zümrüt'üm. Ha kızım.